İşte kim Resulullah'ın adetiyle, ahlakıyla, itikatıyla, sünnetleriyle, usulüyle, uslubuyla Kur'an'ı anlar, hayatına geçirirse İnşallah uygulanmış olan Kur'an'ı hayatı hayat olarak yaşamış bir İslam yaşantısı ortaya koymuş olur. Günümüzde malum bir söylem var. İndirilen din mi, uydurulan din mi? İndirilen din olarak kabul edenler bize Kur'an yeter deyip hadis kabul etmiyor. Uydurulan din olarak sunanlarsa dinin içerisine bir sürü hurafe uyduruyor. Halbuki Allah bizden uygulanan din istiyor. Ne demek? Resulüme uyun demekle aleyhisselama ne demiş oluyor? Benim kendisine gönderdiğim ayetleri kendisinde hayat bulduran, kendi ahlakıyla örnek olan Muhammed'ime aleyhisselama uyun. Onun hayatı Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş halidir. Onun hayatı Kur'an'daki istediğim kulluğun yaşantısı, haşantı halidir. Bunun için biz de ne diyoruz? Allah'ın rahmetini, Allah'ın merhametini, Allah'ın yardımını istiyorsak, Allah'ın bize rahmet etmesini, kalplerimizi birleştirmesini, bedensel olarak, fiziksel olarak da bize vahdedi yardımı nasip etmesini istiyorsak, Resulullah'ın arkasında sahabesi gibi duran, saf tutan olalım ki Allah bize merhamet etsin, Allah bize rahmet etsin, Allah bize yardım etsin. Her konuda olduğu gibi bu konuda da halimizin, kalbimizin, zihnimizin haberdarı, bizi yaşamış olduğumuz hayatlardan öldükten sonra hesaba çekecek, hakkımızda hüküm verecek olan alemlerin Rabbi olan Allah bilir. Celle.